Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA serimizin on altıncı bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz üzere ekran masmavi. Şampiyonlar Ligi yolunda playoff oynayacağız. F C bilmem ne takımı bilmiyorum yani. <clears throat> Bakalım playoff'ta kazanacağız. Sivas maçını bu arada izletmeyeceğim. Ee, direkt şöyle göstereyim. Puan durumundan. Bir değiştirelim hemen, Süper Lig'e gelelim. İlk sırada on puanda yer alıyoruz. Hangi rakibimiz bilmiyorum ama bir rakibimiz üç sıfır mağlup ettik. Rakibimizde oyuncu yokmuş. Öyle bir info geldi bize. Başakşehir değil hocam. Karagümrük'ten sonra bir maç. Allah Allah, kimi mağlup ettik ya biz? Birini mağlup ettik ama rakibimiz oyuncu olmadığı için mağlup ettik. Hayır dedi. Bilmiyorum gerisini artık. Bakalım Şampiyonlar Ligi ilk maçımız olacak. Kariyerimizde karşımıza Motiba bilmem ne gibi bir takım var. Bakalım. Yani Vosfort olarak alanda rakip olmaya devam edeceğiz. Sivas maçını es geçer. Hemen ikinci maça gideriz. Zaten bir önümüzdeki maçta da Fenerbahçe derbisi var. Fenerbahçe derbisinde sizlerle beraber bu bölüm içerisinde muhtemelen
Well, real excitement here. The signing has been completed and we're about to see his debut. Will he hit the ground running?
oynamış oluruz. Oğlum geçesim gelmedi lan Şampiyonlar Ligi maçını. Haydi bismillah.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Gomis mi lan o?
I'm your match commentator, Derek Ray, ready to provide expert analysis.
Hocam hadi hocam. Şampiyonlar Ligi farklıdır hocam.
Alongside me is Stuart Robson. And we have potentially pulsating live club action to bring you.
Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Aha. İlk golüm geliyor mu? İlk golüm geliyor mu? Aha.
The first leg is just moments away now.
Hocam. Hocam.
It's F C S B facing Galatasaray.
Hocam. Hocam altıma sıçacağım hocam.
Well, what an occasion this is for and its supporters.
Olmadı beyler.
Yes, of course, they're up against it today, but how they would love to cause a shock here.
Olmadı be beyler. Aslında orada pas verecektim de pas atacak adam görmedim.
If they work as hard as they can, close their opponents down, defend with determination, and with a little bit of luck, they may just pull off a surprise.
Yani bakmadım daha doğrusu. Neyse güzel güzel ilk, ilk dakikalar başladı ama Şampiyonlar Ligi bencillik yapılacak bir yer değil arkadaşlar. Takım oyunudur. Ama yani karşımızdaki rakibi küçümsemek için söylemiyorum ama hani Galatasaray olarak daha iyi bir kulübüz.
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
Ah be. Beyler yani bencillik olarak algılamayın ama kimse yok.
And credit is due for that good piece of defending.
O yüzden pas verebileceğim bir insan bulamadığım için geriye de dönmek istemediğim için çalıma giriyorum. Belki çalımla gol atarım diye ama maalesef ki olmuyor bu arada. Hop pasımı aktardım. Evet hocam.
Torreira.
İlklerin ve enlerin takımı Galatasaray'la beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Well, I'm sure his heart is beating extra quickly because it's his debut game today.
Hadi hocam.
Stuart, what should we expect to see from him?
Hadi. Okan hocam.
Well, I'm expecting him first and foremost to be a good defender by being hard to beat.
Okan hocam beni oynattı, layığıyla gördü. Vurursun oradan Allah Kerem ya.
And the keeper got there.
Pas pas verdim abi. Görüyorsunuz yani. Bu arada kafa atar mıyız?
And he's fired over the corner.
Gelir mi oradan kafa? Gelmedi lan. Tüh.
Well, as a defender, that will sit you down to the ground.
Oy. Şöyle ceza sahası dışından bir şöyle abanırsak belki gol olur diyecektim.
Can he find the net?
Ah be.
Keeping it out.
Beyler farka boğmamız lazım çünkü İstanbul'a garanti bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Kafa gelir mi?
Well, you can't really hit them any better than that.
Allah ulan var ya. Çok deniyoruz.
But the goalkeeper was up to the task.
Çok deniyoruz abi. Bu sefer istemeyeceğim.
Corner again.
Oliveira gönder abi. Oo yine bana gönderdi. Of. Yine mi direkt attım?
Brilliantly good piece of defending on the line.
Allah canım. Lan.
Torreira.
Sakatlandık. Hayır.
Oh no, it's gone horribly wrong in terms of the finish.
Yok yok hocam. İyiyim hocam. Taş gibiyim hocam. Gitti. Hocam sakatlık makatlık. Oğlum Şampiyonlar Ligi kariyerim olacaktı lan benim. Sıkıntı yok ya. Kırmızı olarak bir sakat yemedik hadi.
Dario Solari. Plenty of support here.
Hiçbir şey yok hocam. Hiçbir şeyim yok.
Takes the shot.
Aman aman aman.
Oh, and couldn't convert.
Aman. Hocam hiçbir şeyimiz yok. Taş gibiyiz. Taş gibiyiz. Zemzem su içtim geldim. Bana bir şey olmaz. Hadi. Hadi abi.
Sergio Oliveira.
Takım oyna takım. Gol atmam lazım.
Safari.
Gol atmam lazım. O pas gitmez ki ya.
Well, not quite what he wanted to do with the pass.
Aha. Aha. Aa! Çektim ya orada var ya. Bu arada sakatlık yoruyor bizi beyler. Perişan haldeyiz. Perişan haldeyiz.
Mertens.
Perişan haldeyiz. Aa, vuramadım ya.
A good and fair challenge.
Lan ne kadar beceriksiz, üstünde şanssız var. Normalde yapıştırırım ha bunları. Heyecandan beyler, Şampiyonlar Ligi maçındayız. Bu arada ben <laughs> kondisyon bok olmaya başladı beyler. Gol atıp değişiklik istemem lazım.
Nebo Kiba.
Aman aman aman.
Oh, good reflexes from the keeper and the danger averted.
Neler oluyor? Hocam omzum gitmiş hocam. Omzumu tutuyorum. Allah. <laughs> Adam orada kıvranıyor.
Over
Lan adam orada kıvranıyor.
So a goal kick is what's coming up here.
<laughs> Okan hocam değiştirme beni. Okan hocam da değiştirme niyeti yok herhalde sana. Sıkıntı yok ya. İyiyiz be hocam. Biz çok yaralar aldık be hocam. Dimdik ayakta dururuz, sıkıntı yok. Bu ilk yaramız değil. Hadi hocam hadi. Aman aman uzun top offside hocam, bunlar görüyor.
It's been ruled offside.
Bir Motiba'nın kondisyonuna bak, bir de Bosfort'un kondisyonuna bak. Oldu mu hocam ya? Aa! Boştayken pas iste. Oğlum ben bana geliyor sandım lan top.
Far from a good pass.
Çok güzel paslaşmalar. Vosfort'a ananı avradını.
Getting the ball forward.
Topu tutamıyorum oğlum ben ya. Sakatlık gerçekten perişan etti bizi ya. Fazla da koşmak istemiyorum. Kondisyon çok hızlı gidiyor.
We can get more details on that injury situation from our man side, Jeff Shreves.
Oğlum gol atardık şimdiye kadar ya. Ya şimdi beyler maçtan çıkarım çıkmasına da eğer böyle büyük bir sakatlık geçirirsek, ne bileyim iki üç hafta yok olursak öbürkü maça yetişmemiz gerekiyor.
Jeff? Nasty tackle on the shoulder from him there. Real discomfort. He's a tough boy. I think he'll play on. Cheers, Jeff.
Öbürkü maçta da yenilirsek kötü olur ya. Ben Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorum ya.
Torreira.
Sporting'e vallahi giderim.
Aktürkoğlu. Oh, great attacking play.
Aha. Hocam at onu artık. At onu artık.
Well, he had a lot of ground to cover.
At. Ulan var ya.
Splendid save.
Yapacağın işin. Beni sakatlayan kim oğlum? Mertens de mi sakatlandı? Oğlum ne oluyor lan takıma?
Who's going to get on the end of it?
Aa.
And a decent save.
Ne oluyor oğlum bu takıma ya? Benim omzum gitti, omzum gitti hocam.
Averted for now. Will be another corner.
At ortaya. Oliveira sendeyiz kardeş. Ananı satayım. Bu beni sakatlayana girsin. Beni sakatlayana girsin.
They hold the advantage.
Vay yavrum hareketleri kes ya. Erling Vosfort hocam. Erling Vosfort. Bir gol de atıp çıkayım ya. <laughs> Omzum. Omzum kırık.
So the match has restarted.
one nil here.
Oğlum bir adam, insan bir ne bileyim Yener İnce'yi falan çağırır ya. Ayıp değil mi hocam? Takımda hiçbir değerimiz yok ya.
Well, they need to get tighter.
Vallahi hiç soran yok ha sakatlık şey. Bak ne oluyor oğlum? Kazımcan aman. İlk yarı bitti.
That is that for the first half here.
İlk yarı bitti. Biraz dinlenip ikinci yarıya güzel bir şekilde çıkıp bir gol de atıp hemen maçta çıkalım. Devam devam. Bu arada e, ezeli rakibimiz Fenerbahçe'de Marsilya ile eşleşti.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
Umarım o da kazanır. Şampiyon. Oğlum beni öldürmeye mi çıktınız? Neyse kaymayayım şimdi. E, o da umarım yener ve gruplara kalmayı başarır.
Rebo Mothiba.
Ülke puanı.
Takes aim. Well, straight at the goalkeeper then.
Muslera güzel. Güzel güzel güzel. Atma oğlum bana.
And to take it away.
Neye atıyorsun ya? Mevkine geç diyor. Hocam. Takım için biz her şeyimizi verdik. Çok güzel ara pası diyeceğim de oğlum ne oldu öyle ya?
Well, there's no getting away from it. He has been the subject of transfer speculation. Stuart, interested to know your thoughts on the matter.
Tielemans gidiyor mu Galatasaray'a, geliyor mu yoksa bilmiyoruz. Belki de bu videoyu izlerken bir takıma gitmiş olacak.
Well, the rumours are to be the official figure is ninety million pounds, which I would say is fairly close to the bargain.
Bunu da bilmiyoruz. Erden Timur abim bir şeyler yapar.
It's now just a matter whether they find that acceptable.
Değil mi Erden abi? Hadi abi, hadi abi. Aman aman yemeyelim.
The alert piece of defending.
Dakika elli beş. Sakat sakat hala. Oğlum, harbiden sakatlandık ya. Sakat sakat Şampiyonlar Ligi'nde gol atıyoruz ya.
Dries Mertens. Aktürkoğlu.
Ah! Ah!
Giving the ball away.
Olmadı beyler ya.
Use of advantage by the referee.
Vallahi alttan bırakacağım artık. Çok güzel. Abi gitmiyor gitmiyor. Gidiyor da sanki bir gitmiyor gibi istiyoruz.
Sergio Oliveira.
İstiyor. Ee, konuşamadım.
Lucas Torreira now.
Omuz sakatlı hocam. Allah'tan bacak falan değil.
Safari.
Sıkıntı çıkmasın. Ama sana söyleyeyim mi?
Failing to hit the target with his pass, and it'll be a throw-in.
Pas verirken falan da sıkıntı yaşıyoruz ya sakatız diye.
Well, they are committed to making the substitution here.
At ulan bana oradan.
Into the advanced position.
Ah be.
Certainly in the mood for his second.
Ulan var ya şutlarım çok etkili beyler.
He's certainly looking a threat. He looks so sharp today.
At abi kafayı.
Played over. The danger's still on.
Abi oradan kafayı bırak. Nelson ver abi. Oğlum oradan gelir mi ulan var ya.
And nearly extending their lead.
Güzel de vurmuşuz ha.
Well, it wasn't quite the finish he was looking for.
Dakika yetmişte falan mı çıksak ya?
Just couldn't quite keep it on target.
Beyler ben çıkıyorum ya. Sakat sakat oynanmaz artık. Değişikliğimizi isteyelim. Değişikliğimizi isteyelim. Hocam yani sakatız kusura bakma ama. Bakın geri kalanını simüle edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel güzel. iki sıfır. Mertens çakmış. iki sıfır. Mükemmel. Mükemmel. Bu arada şimdi Sivas maçımız olacak önümüzdeki maç. Eksi yirmi beş niye? Bir bakalım ya. Böyle bir sakat haberi var mı bildirimlerde? Herhangi bir bildirim gelmedi. dört gün sonra maça hazır mı? Sakat. Ha iyi, dört gün sonra maça hazır mısınız arkadaşlar?
Sivas maçında oluruz muhtemelen. Hemen diğer ikinci maça siz geçmiş olursunuz. Ben bir Sivas maçını yapayım da geleyim. Selamlar. Geri geldim ikinci maçımızda. Bu arada Sivas'ta oynamadım. Sakat oyun olduğum için hızlı simüle ettik. Bu arada bir yatırım önerisi mi ne gelmiş? Bir gelmiş, onu okuyalım. Sevgili Safa, geçen gün seni maçta görmek harikaydı ve her şeyin yolunda olmasına sevindim. Galatasaray ile yaptığın anlaşma geleceğini güvenceye almanı sağlayacaktır. Ancak kariyerinin bu dönemde parayı biraz daha işleterek kazanç sağlamak iyi bir fikir olabilir. Banka hesabındaki yüksek meblağın bir kısmıyla yatırım yapmak için kesinlikle doğru bir zaman. Durumun... Oğlum bu dolandırıcı mı lan? Kim lan bu? E-spor takımı, telefon uygulaması, mikrofinans, giyim markası, spor ekip. Paramız yetmiyor ha. Telefon uygulaması. Telefon uygulamasına yapıştır yapıştır. Tamam, boş ver. Devam hocam, devam. Biz ikinci maçımıza çıkacağız. İnşallah sakatlık olmaz ya Rabbim ya. Ulan var ya. İnşallah sakatlık olmaz arkadaşlar. Hadi bismillah. Hadi bismillah. İlk maçımıza maalesef ki sakatlanmıştık. Gerçi siz aynı videoda izliyorsunuz oğlum. Sanki farklı bir <laughs> lan var ya. Neyse.
I said we have to focus on this man.
Şimdi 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 iki sıfır önde bitirdik ilk maçı.
Up against his former club. So many wonderful things to do here in Istanbul, and football watching is amongst them.
Yani ikinci maçı da rahat bir skorla yeneriz diye düşünüyorum inşallah.
Welcome to the home of Galatasaray.
Yani gol kralı olmak istiyorum abi Şampiyonlar Ligi'nde ya.
Ray getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson.
Pasımızı aktaralım.
I'm very excited to bring you the second decisive leg of this title.
Güzel abi. İlk maçımız iki sıfır. Sakin sakin oynayacağız. Sakin sakin oynayacağız. Verdik ara pasını.
It's Galatasaray, and they take on F C S K.
Yunus'tan verdi bana. Yunus. Yunus. Buradan abanır mıyım? Abanır mıyım? Abandım. Koyarım böyle. Dakika dört. Açarsan zafer bayrağını yersin Vosfort'un güzel saçlarını.
Of the game, they're off and running. Well, you just see the getting away from them. three nil on aggregate.
Ah. Beni sakatlayan kimdi lan? Onu videoda izleyip var ya, seni bir daha karşılaşırsak seni var ya bitireceğim oğlum. Aa ulan var ya, orada yanlış hamle yaptık ya.
They stopped them in their tracks.
Çalım atayım diyorum da olmadı. Tüh.
And all the way through it goes.
Neyse güzel, Muslera'ya kadar döndü. Maç şu anda toplamda üç sıfır skorlukla beraber Galatasaray'ın üstünlüğü devam ediyor. Yani rahat bir maç bizim için o olmasını istiyoruz.
Sergio Oliveira.
Of, kötü oynadım ya.
Well, Galatasaray a bit wasteful in possession.
Beyler bak, top yaptırmaya başladığımız zaman takım, bizim takım gol yer genelde.
Now, who can he play it to?
Benim hatamdan dolayı olabilir ama aman yemeyelim. Sakin paslaşmalar, güzel hamlelerle birlikte avarajı koruyalım.
Unable to keep the ball that time.
Avantajımızı koruyalım. Daha da arttıralım. Hadi abi ver. iki üç golü atayım çıkacağım zaten.
Sergio Oliveira.
Dandik bir takım.
Molina.
Hadi abi. Oy, pası kes.
Safari.
Bu arada ben oradan geçerim. Geçemedim anasını. Attım pasımı ve Torreira.
Torreira.
Dubo, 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 Dubois kesti. Verdim pasımı. Şutunu da çektim. Mertens çaktı. Asisti de yaparım böyle arkadaşlar yani.
Just needed security.
Is the football, is the football ya. Acı yanına Fatih Bey ne ya?
And the aggregate score has a one-sided look About it.
Allah Allah.
four nil.
Hocam önünü kapatıyoruz. Pas atacak birini arıyor ama ah lan var ya aradan kaçırdık. Tüh.
Olaru.
Beni sakatlarsanız ben daha güçlü dönerim kardeşim.
Demir.
Demir mi? Hangi demir lan o?
Can he finish?
Bu arada adamlarda Türk var ama kim acaba?
Nicely saved.
Bilmiyorum. Oy.
Oh, just mistimed his run and the flag going up.
Hocam boynunu bükme, şanssızlık falan Okan hocam. Yani hakemin verdiği faule tüküreyim ya.
Well, there's no getting away from it. This is the man so many people have been focusing on ahead of this particular game.
Bu nasıl bir pasla? Aa Yusuf Demir abi.
Taking on his old club, Stuart, different react to that in different ways.
Tanıdık bir yüz Galatasaray adına. Evet. Oğlum o benden nasıl kaçtı ya?
I always found it difficult playing against my old clubs, especially Arsenal.
Dakika yirmi dörtte. Ya maç artık bizim elimizde arkadaşlar.
I just felt so strange.
Yani Şampiyonlar Ligi'ne yakışır bir şekilde Galatasaray galibiyetini kutlayacak.
It might well be the same for him today. Hopefully not.
Ülke futboluna katkımızı sağlıyoruz. İki maçta da galibiyetini almak için mücadele ederken ikinci maçta da iki sıfır üstünlüğümüz var.
Akgün.
Abi açarsın ortayı, açarsın ortayı ya.
Nahuel Molina.
Bu ne yaptın kardeş ya?
Galatasaray unable to hang on to the ball.
Yapma bunu ya. Bu arada Erden abi biraz da FIFA'ya çalış, hiç transfer yapmamış ya bizim takım.
As you can see, Galatasaray controlling more of the ball, and that's really because of their ability to win the ball back so quickly.
Ananı satayım buradan gelir mi diyecektim, adama çarptı. Evet. Olsun olsun.
Their pressing has been excellent.
Beyler ikinci yarıya <clears throat> belki simüle ederiz.
They just haven't stopped working. It's been a fantastic performance up to now.
Çünkü Fenerbahçe de var. Bu videoyu yetiştirelim. Fazla da uzun olmasın. Böyle zaten çok da denk bir rakip olmadığı için hızlı hızlı yenip geçeceğiz.
Demir. Olaru. Radulovic.
Gruplarda kim çıkacak acaba?
And that's an important intervention.
Esneyecektim, esneyemedim. Gruplarda umarım çok da güçlü rakipler çıkmaz. Bir yandan güçlü de istiyorum. Hem çekişme bakımından hem de böyle diri diri sağlam başa baş geçer diye düşünüyorum ama bir yandan da en azından gruplardan çıkmak istiyorum.
Torreira. Well, approaching half-time on the home side, very much in charge here, Stuart. Your thoughts?
O yüzden hani pek de güçlü bir şey istemiyorum ama
Well, when they play like this, they're such a good team to watch. Their passing, movement and finishing has been of the highest quality. If they continue to play at this pace for the rest of the game, who knows how many they could score.
kötü vurdum ya. Bilmiyorum. Nasip ama genelde Real Madrid. Ya benim tahminim kimler olabilir? Real Madrid gelir. Bir Paris görürüz.
They're certainly allowing their opponents to come onto them.
Bir de kimi görürüz?
Akgün.
Birini görürüz daha. Tam bilmiyorum ya.
In position.
Gol.
In it goes!
Ya golü de çakarız. Golü de çakarız. Yeter lan bu maç için. Allah direkt sonuca geçiyorum. Simüle edelim. Performansımız gayet iyi. dört bir Mustafa Muhammed girmiş. üç birde Fener yen. Oo. Lan Marsilya'yı yendiniz mi harbiden? Ciddi misiniz ya? İnanılmaz. Antrenman yapmadık. Gerçekten inanılmaz bir performans. Ben muhtemelen eğlenir diyordum ama helal olsun. Helal olsun. Güzel abi. Güzel. İki tane Türk takımı Şampiyonlar Ligi'nde olması hoş bir durum. Şimdi Evet. Kadıköy'deyiz. Derbiye çıkacağız. Golleri atacağız inşallah. Ve bu maçı da kazanmayı ümitliyoruz. Ligde de birinci olmayı hedefliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde en büyük hedefim şu anda Şampiyonlar Ligi'nde oynamaktı.
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to.
Ve onu da gerçekleştirdik.
A lot on the line and the likelihood of a tension-packed occasion.
Şimdi Şampiyonlar Ligi kupasını almak için mücadele edeceğiz. Alamasak da Galatasaray'a layıkıyla yakışır bir şekilde en kötü yarı final oynamak istiyorum ben.
We have all the action for you live on E A T V. And here we are, not too far from where the ferries come over from the European side of the Bosphorus.
Hadi bakalım devam. Valencia topa vurup başladı.
This is the Asian side, the home of Fenerbahce. I'm Derek Rae, your match commentator, and alongside me providing all the tactical and technical analysis is Stuart Robson.
Hocam ver onu bana. Evet, şu anda Fenerbahçe'de bir değişiklik var mı? Şöyle bir bakıyorum Batshuayi.
And we've got pulsating league action coming up for you.
Yani kadroda bir değişiklik yok.
It's Fenerbahce facing Galatasaray.
Sanırım on bir numara kim bilmiyorum ama. Kim lan o? Görmedim ama.
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play.
Gelince anlarız. O kim lan harbiden?
If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually they'll give the space to show your ability.
Atın abi atın. Kazımcan. At abi. Aşağıdayım abi. Ulan.
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
Heh, ver ya. Ver ya. Heh. Aa, yanlış yaptık ya.
And with that, the attack fizzles out.
Inarao. Raro'yu mu almışlar la?
And here's the Fenerbahce lineup.
Ben de diyorum ulan birine benziyor ama.
Bruma starts with Adama Traore out wide.
İlginç.
Well, so many different ways to configure an attack.
Batshuayi bu arada Nelson'dan geçiş.
In this case, it'll be two men up front.
Yok.
Trying to get tighter.
Hocam nereye atalım? Kimse yok. Kerem sendeyiz.
Could play it in. Well, he made sure there was absolutely no way through.
Güzel, top bizde kalması iyi oldu. Ben buradan asar mıyım? Asarım. Ben buradan asarım.
Welcome to my party, we're just getting started.
Yeni saçlarımızla beraber uğur getirdi ya.
A life is a dream or a nightmare's
Bize bir şans getirdi. Golleri de atmaya devam ediyoruz. Çat çat.
And back underway. one nil it is.
<clears throat> Ver lan o topu. Allah. Crespo'dan geçemedik. dört maçta beş golümüz var. Yani iyi bir performans sergilediğimizi ben düşünüyorum. Nereden baksan bu maçla beraber belki de dört maçta bir beş altı golümüz olur diye düşünüyorum.
Bruma. Galatasaray couldn't keep it.
Oo maşallah var lan adam. Ne yaptın lan öyle orayı? Yo Dubo pardon. At abi arapasını. Attı arapasını.
Beautifully weighted ball.
Verdim pasını. Mertens vur oradan.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare's
Hızlı başladı. Kadıköy'de maç hızlı başladı.
Very comfortable here.
Dakika on sekiz. Galatasaray iki sıfır önde.
Underway with the lead standing at two nil.
Gerçekten hızlı başladı maç. Fenerbahçe atağa çıkmakta güçlük çekiyor.
Inarao. Dursun.
Serdar Dursun, Batshuayi. Şahin önü kalabalık ama pası vermeyi de başardı Serdar Dursun.
Well, attacking possibilities.
Crespo derken Kazımcan'dan geçiş izni yok.
Well, didn't go to plan in the end.
Evet, Vosfort maçın yıldızı diyebiliriz şu anlık.
The sequence.
Abanır mıyım oradan ulan Altay.
Oh, good work to deny the opportunity.
Altay değil mi kaleci? Herhalde olur, bilmiyorum. Abi at kornerden de ben oradan vuramam ya.
Over it comes. Well, he dealt with that ball played in rather well.
Kötü istedik. Top nerede? O o o oha ya.
The tackle completely mistimed.
Batshuayi.
You would expect a booking under the circumstances.
Aa dur, duran top kullanacağız lan.
Well, the card is out, and it's yellow.
Oğlum sakatlandık. Duran toptan da gol atarsak yani her şeyi yapmış olacağız ha.
Place and it's late, definitely a yellow card.
Hadi bismillah. Ne oldu?
Well, that's not one for his personal scrapbook, I think it's safe to say.
Ya çok üste vurduk ya. Neyse deniyoruz beyler.
Well, the manager will be absolutely furious.
Daha FIFA'da ilk yani serbest vuruşlarım daha ne yapayım.
It's a waste of a good situation. He won't be on the next one, that's for sure.
Güzel abi. Oli sendeyiz. Çok güzel.
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
Onunuz. Oğlum kamera niye top izlemiyor ya?
Well, it didn't worry the keeper.
Şut çektik o kadar.
Gilberto.
Güzel abi. Traore'ye. Traore'yi tutun.
And winning it back.
Bu arada kamera açısı mı ya şey oldu?
Will he be able to trouble them here?
Değil mi? Topu izlemiyor. Beni izliyor.
And let's give credit to the defending.
Allah. Ben onu ayarlarım beyler. Maç bitince artık yapacak çare yok.
Crossing opportunity.
Onun bir tuşu vardı da neydi? Hocam Crespo'yla bir ilişki yaşadık ama umarım çocuğumuz olmaz yani ikimizden birinde, bilmiyorum. Orada yanlış şeyler oldu. Neydi lan bu?
Batshuayi. Batshuayi. Bruma.
Ha, F tuşuymuş, tamam. Okey.
Well, a really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
Sıkıntı yok. Şimdi topu izliyoruz. Okey. Hocam orayı Mertens. Gönder hocam, gönder. Bir gol daha atayım hadi.
Making progress.
Atarım bana artık yani.
That's
Welcome to my party, we're just getting started.
Hocam.
A life is a dream or a nightmare scar.
Ya biz bu lige fazlayız ya. Neredesin Real Madrid ya? Kanka. Benim bir isteğin ya. Yeter ya. Evet beyler. Fenerbahçe'yi yendik. Şampiyonlar Ligi'nde playoff'u da geçtik. Yani şu anda kariyerimizde her şey bizim için ilerliyor. Şöyle de bir takvimi bir bakalım, takvimde neler varmış. Maçlarımız neymiş. Aa, gruplar belli oldu mu? Roma gelmiş. Hoffenheim gelmiş herhalde. Bir dakika, gruplar belli olduysa bir bakalım. Gruplara bir bakalım beyler. Şimdi Şampiyonlar Ligi. Grup C, Manchester City, Roma, Hoffenheim, Galatasaray. Biz üçüncü durumdan, üçüncü torbadan çıkmışız. Yani çıkar mıyız? Çıkarız gibi ya. Roma'yı eleriz, Hoffenheim'da geçeriz. City'de altı yeriz muhtemelen. İkinci oluruz. Peki şöyle bir grup A'ya bakalım. Münih, Tottenham, Ajax, Zagreb, Barcelona, Juventus, Feyenoord, Lask, kim bilmiyorum. Ee, acaba neyin lisanssız hali? Bilmiyorum. Real Madrid, Leverkusen, Porto, Köpenhamn, Arsenal, Inter, Olympique, Marsilya, Celtic, Paris Saint-Germain, Atletico Madrid, Napoli F C, Dinamo Kiev, Liverpool, Leipzig, Sporting, S P, Sparta Prag, Chelsea, Sevilla, Monaco, Real Antwerp. Fener yok mu ya? Fener neyi oynadı o zaman? Aa, harbiden lan Marsilya var, Fener yok. O zaman Ne oldu abi orada? Bir dakika. Allah Allah. Demek ki Fener G G olmuş beyler. O maçta o zaman oğlum Marsilya'dan kaç yemiş ya? üç bir. Güzel bir gol yemiş belli ki. Neyse. Beyler bir bölümün daha sonuna geldik. Artık bir sonraki bölümde sizler hangi maçları izlersiniz? Umarım muhtemelen tek bir bölümde Hoffenheim, Roma ve City maçlarını izlersiniz. Veya iki, iki maç gideriz. Bölümde şöyle bak. Aynen Roma Beşiktaş maçını aynı koyarız falan filan, öyle bir şeyler yaparız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda aşamadım sonumuza katılabilir. Harcaktan araması istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.